Bugün abimle birlikte Car Parking oynayacağız. Car Parking'de piyasa yapacağız.
Piyasa yapacağız.
Şunları bir alalım.
Ben 800 piyasa yapamıyorum.
Ara soğutucu satın al. Fren satın al. Eco ayarlama satın al. Yeni egzoz satın al.
Ben arabayı kuruyorum fren.
Arkadaşlar 500 tam kur. 580 HP'den 672 HP'ye çıktı. Şu 200 binlik motoru da alırsak bitiyor.
Şifre 1. Şifre 1. Şurada şifre 1.
Tamam. Sadece arkadaşlar için. Bekle. Sen bir de benim geleceğim aracı gör. Bu ne lan? Arkadaşlar abimin arabası da çok güzel.
Sesi dinleyin sesi.
Bakın arkadaşlar.
Belki duyulmuyor olabilir.
Şifre 1, emin misin?
Evet.
Tamam. Heh, tamam birmiş. Arkadaşlar bir dakika.
Kaç HP la bu?
Kaç?
802 olmuş.
Arkadaşlar şimdi abimin arabasını da göstereceğim. Neredesin sen? Yıkamacının orada kal. Bakın arkadaşlar. Abimin arabası da böyle. Yanıma gel. Arkadaşlar ikimiz de BMW ile gelmişiz. Heh, tamam kal öyle.
Böyle mi? İyi mi?
İyi iyi.
Far rengim peki?
Arkadaşlar far rengi şaka mı? İçime neden giriyorsun?
Dur lan. Oğlum ben fren basacağım, araba basmışım. Oradan izledim. Drone nerede?
Heh. Tamam dur. Arkadaşlar böyle ikimiz de araba. Hatta abimin arabasının etrafından dolaşayım drone'la. Dur la bir hareket etme la. Ha dur da dur.
Abo. 42.
Arkadaşlar abimin arabası 909 HP'ymiş. Onu öğrendim.
Seninki kaç HP la?
672.
Aha ya orada.
Bir de.
Kırmızılar. Nereye gidelim?
Nereye gidelim?
Gece yapsana.
Yaptım zaten gece.
Tamam bir dakika ben de gece yapayım.
Hiç hiç bekleme.
Neyse güzel. <laughs>
Ahu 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 aya.
Sen var ya şu an beni geçemezsin. Çok önündeyim çünkü.
Neredesin oğlum? Oğlum neredesin lan sen? <laughs>
Hatta sana bir şaşırtma yapacağım.
Ne yapacağım ya? <laughs>
Nasıl ettin valla. Çok güzel bir yer keşfettim.
Şimdi ne? Oho seni geçtim oğlum.
Dur buraya. Oğlum sen nereye gidiyorsun? Ben neredeyim?
Nereye gideceğiz oğlum? Dağa gitmeyeceğiz mi?
Böyle bir araçla.
Evet.
Abart. Hadi ya gel saklambaç oynayalım.
Tamam. Dur bakayım.
Hangi araçla oynayacağız? Bir tane araba seçsin. Ben de seçeceğim.
Tamam. <laughs> Benim neyle geleceğimi tahmin et.
Civic'le.
Aa, tabii.
Bende Civic yok.
<laughs> Allah velet.
Ağla velet satın alamıyor mu? Hatta hem de daha iyisini.
Smart bende yok mu lan? Alırım. Beleşe.
Bir de yanlışlıkla Murat alıyormuşum. Ne gülerim.
<laughs>
<laughs>
Velet.
Allah.
Oğlum Passat geldi mi lan?
Evet. Bak.
Hmm.
Nerede bu?
Volkswagen Passat.
Aha bak.
Çok güzel duruyor. Pin koyayım.
<gasps> Sunroof'u da var. Camlı tavanı.
Cam tavanı var. Güzel ya.
Aa bu da başka bir tane araç ben alacağım ya.
Ama böyle hem aşağıda olacak.
Benim şeye bak la. Benimkine bak. Böyle de bak böyle de. <laughs> Jantı siyah.
Öf şu izleme ücretsiz en azından bastım ben.
Yarım saat beklersin.
Arkadaşlar ben burada videoyu kesiyorum. Geldi arkadaşlar arabamız. Reklamı da izledim.
Reklam. <laughs> Sen reklam mı izliyorsun?
Hey. Sanki sen izlemedin.
<laughs> İzlemedim.
Aptal be.
Vallahi izlemedim.
Satın al. 10.000 liraya da turbo alalım. Para etmiyor.
Araba gitmiyor.
Aa şey plakası geldi hemen. Taksi yaptığım plaka.
Aa, gelir oğlum.
Bas. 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 Bas.
Uf.
Kaydet.
Bekle gidiyor.
Aa böyle de çok kel gibi durdu ya.
Küçük enişteye bak. Küçük enişteye bak.
Ben burada bir jant takayım. Heh. Yes. Uf beyaz çok iyi yakıştı bu arada.
Jantı değiştirsen oğlum, ne yapıyorsun sen?
Hadi başladın mı sen? Oğlum şunu gündüz yap ya.
Yo.
Geceleri nasıl oynayacağım? Saklambaç oynayacağız biliyorsun değil mi? Yakalanmacının orada kal.
Oğlum çok zor oldu lan. Birinin eksiği var, bir onun da fazlası.
Şifre ne?
Sen bir şey anladın mı?
Tufan abi şifre ne?
Bir daha.
Tamam.
Olanlarımla dünyayı.
Keşke sen de Civic'le gelseydin, civcivle gelseydin.
Herkes kucaklayacak elbet dokuz tahtayı.
Ebelmece olmasın be. Telefon istiyor.
Benim bir şuraya bakalım ya. Civcivli. Tatlı.
Hadi. Kim sayıyor ilk?
Ben sayayım.
Tamam. Kaça kadar? Haritanı kapat.
Kapatayım.
Kaça kadar? 20'ye kadar. Hatta bir dakika.
Tamam.
Tamam.
1, 2, 3, 4, 5, 6.
4, 5.
Ulan.
Al.
Tamam saklandım.
Nerelerdesin? Üst alt.
Üst alt. Pazarın oralardayım.
Kesin oradasın. Ben senin yerine yüzde büyük ihtimal oradasın. Düşündüğüm yerdesin.
Neresi düşündüğün yer? Gördüm seni. Aynen. Aynen Aras Kargo <laughs> oradayım.
Bir burada değilsin. İki şuradasın.
Aynen.
Şu merdivenin altında değil misin oğlum sen?
He he. Aynen. <laughs> Görüyorum seni şu an. Ya drone daha ilerlemiyor ya. Hayır orada da değilim. Var ya beni bulma imkanın yok. Ama bug'lı değilim ha.
Buralarda mısın?
Neredesin ki sen?
Buradayım.
Hı. He.
Aha gördüm.
<laughs> Yanımdan geçtin lan. <laughs> Beni nasıl göremedin oğlum? Yeşil yapsaydım var ya hayatta göremezdin. Oralar giderim. <clears throat>
Drone'u açtım.
Hayır drone yok.
Drone var.
Tamam. Bir dakika. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22.
Oğlum yanımdan geçtin derken ben buraya nasıl çıktım? Oğlum bak yavaş say oğlum. Yavaş say.
Arkadaşlar ben burayı bölüyorum.
Buldum.
Keşke rengi yeşil olsaydı ya arabanın.
Hadi tamam.
Tamam.
Haritanı kapat.
Ben var ya şu an hiçbir şey göremiyorum bak. Haritamı kapatayım. Arayüz.
İsmini de kapatmış. Bir de yan koltuğa oturmuş.
Ne sandın?
İsmini kapamış.
Onlardan kapatıyorduk lan. Grafik.
Arayüzü düzenledi.
E bende öyle bir şey yok.
Nerede yok?
Bak.
Tamam. Bak bakayım. Ulan bak buraya giriyor ama.
Heh. Şoför koltuktayken. 1. Ha hatta 15. 16.
Hayır oğlum bir daha say.
17.
Ben oralarda bekliyordum.
Niye ya?
Oralarda bekliyordum oğlum.
Bayağı bir gezdim bana ne?
Hayır oğlum.
17. 18. 19. Arkadaşlar ben buraya bölüyorum. Nerelerdesin?
Nerelerdeyim? Orta.
Orta neresi? Tufan abi nerelerdesin ya?
Ortalardayım diyorum.
Tufan abi orta ipucu ver ya. Ben sana o kadar ipucu verdim.
Çin Çin ya.
Ha tamam.
Başladın mı diyor.
Hı hı, başlattım. Ha.
Rüzgara. Oğlum sen de hiçbir şey bulmamışsın ya.
Niye başladığım için olabilir mi?
Niye nereden bahsediyorsun oğlum?
Neredeydi lan o yol? He şimdi hatırladım. Hareket edemezsin bu arada.
Hareket edemiyorum zaten.
Bug'lı mısın lan?
<laughs> Çok belli mi demek ya?
Hareket edemezsin. Aslında var ya şu dronlara, drone yerine harita hakkı da olsa keşke. Haritayı açma hakkı, bir dakika.
Tamam. Ben sana buradan gideceğim.
Bir dakika. <laughs> Gördüm, yemin ederim gördüm.
Neredesin sen?
Vallahi gördüm.
Lan sen neredesin?
Bekle, nerede olduğumu göstereyim. <laughs> Yemin ederim gördüm.
Ya oğlum drone mu açtın lan?
Baya vallahi drone açmadım. Allah belamı versin ki drone açmadım. Taşlı kayaların oradasın değil mi?
<laughs>
Abi orada beyaz bir şey dikkatimi çekti.
Polis sessiz.
Ben burada drone hakkımı kullanmak istiyorum.
Polis sesi yani.
Tamam. Aha gördüm gördüm. Drone hakkı da kullanmıyorum.
Hadi lan yakala lan.
He yok öyle bir şey ya.
Yakala lan.
Ya bana ne ya?
Ya uyuyacağım, sus.
Lan ne oluyor gelmiyor.
Sessiz konuşun.
Sessiz konuşuyor.
Değilim.
Selamünaleyküm.
Hadi sen.
Size bastım.
Ben bir yere basayım.
10. 8, 9, 8.
Haritanı kapat.
Haritam kapalı.
Hani? Tamam.
Senin kapalı mı? Kapalı.
Ne yapıyor?
Bir yere geliyor.
Kaç saniyem kaldı?
20.
Bu fazla mı belli olurum ki ya?
17, 16, 15, 14, 13, 12, 11. Olduğun yerde kal, olduğun yerde kal, olduğun yerde kal, olduğun yerde kal, olduğun yerde kal.
<laughs> Ya. Bayağı belli olurum ya burada.
Olduğun yerde kal.
Tamam.
Bağırıyor da gitmiyor ki.
Çıktın mı sen şeyden?
Çıktım çalışıyorum. Denemelerimiz var.
Evet çıkacaksın inşallah. Bakayım abi aşağıdan gelse.
Nerelerdesin?
Oh iyi görmedi. Aynı Çinçin ya.
Lan. Drone bug'a girdi. He, korktum.
Farklı değilsin değil mi?
Yok vallahi değilim. Nereye kaçtın lan? Seninki küçük ya, hiçbir yerden gözükmüyor.
Nerede gözükmüyor?
Aa, bir tane daha saklanma yeri buldum. Keşke oraya saklansaydım ya. Bu da hiç gözükmez mi?
Çin'de olduğunu emin misin?
Onun iç taraflarında değilim.
O çimenlik tarafı değil misin oğlum sen?
Hayır.
Neredesin?
İç taraflarda değilim.
Tamam.
Tam onun etraflarındayım.
Ya Çin ya etrafındasın.
Evet.
Öyle desene.
Öyle diyorum ya.
Ben de Çin Çin'in içindesin anladım. Aha gördüm.
Hani? Yiyorsa dokun bakayım, yiyorsa.
Aha. E sen buraya çıktın değil mi lan?
Yiyorsa dokun bakayım. <laughs> Yetişebiliyorsan dokun. Yiyorsa dokun bakayım.
Araba zaten yavaş gidiyordu. Şimdi daha fazla yavaş.
Abi aradan gidemezsin ki oğlum sen. Hadi bas. Koş. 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 Neden yavaşsın bu kadar?
Ben geçtim ben.
Hadi ya. 20 dakika olmuş bu arada. Buradan geçemezsin. Geçme imkanı yok.
Oğlum sen de bir çök be. Uf. Bakacağım.
İnce bir araba yok.
Sana değerse.
He.
Kaç lira?
Hiç para yok. Oyundaki paralardan mı?
Hı hı.
Kaç lira? Bakayım mı ne kadarım var? 22 birim var. 2000.
Oğlum dur. Dur ben şunu tamir ettirip geleyim.
Benimki de bozuk. Ben bir şey diyorum mu ama?
Motor hasar gördü dedim benimkinde.
Acaba ben şuradan kaçsam mı ki?
Hayır, kaçamazsın.
Tamam gördün ama kaçabilirim.
Hayır.
Sen de benden kaçmıştın.
Kaçtım da bekledim seni.
İstediğin kadar gel. Değemem bana.
Değersin.
Değmez. 55 T 43 0. Sakin, en büyük sensin, tamam.
Bak benim silahları çıkartacağım ha.
Lan. Abi şakaydı vallahi şaka.
Diyeceğim.
Bak adam beklemem ben Tuna. Kalk. Hadi kahvaltı hazırlanıyorum ne güzel.
Ne yaptın be?
Hadi.
Ne yaptın kahvaltıda?
Bazlama mı yaptın?
İki tane bazlama çıktı. Ekmek vardı. Poğaça var. Hadi.
Poğaçayı kim almaya gitti?
Hadi kalkın.
Ne poğaçası bu?
Babası gidiyor.
Aa.